Evet abi, en son nerede kalmıştık? En son sağlam bir ayakçılık yapmıştık. Ve şu ele geçireceğimiz anten üssü için lambaları bulmuştuk. Ondan sonra bize ne diyordu en son ya? Şu Matt, Jack Matt var ya, buradaki binbaşı mıdır, albay mıdır nedir? O benim çağrımı bekle dedi. Onun çağrısını bekliyoruz. Rezalet yani abi, bu ne? Ben ne bekleyeceğim lan ben o adamın çağrısını filan? Gezginim mezginim yardıma geldik dedik hiç. Adam bizi iki konuşmasıyla askeri yaptı ha. Nerede lan bu adamın üssü neredeydi? Bu adamın odası neredeydi lan? Odasına gideceğim bunun. Ha şurası. Burada mısın lan? Oğlum bak seni ben iki bölüm önce de gördüm. Sen burada eğilip oturuyordun bak. Anladın mı? Herkes yorgun bak. Bu adam yorgun değil mi? Ha bu adam çalışmıyor mu? Aynen kalk ayağa. Oğlum bu binanın çıkışı neredeydi lan? Nereye geldik oğlum böyle?
Aiden, we're about to meet up in the canteen.
Ha söyle.
Join us.
Roger.
Anlaşıldı filan diyor oğlum. Bizim Aiden iyice asker oldu ha. Yani kafeterya gemi arası mekik dokuma. Dövüşün dövüşün. Helal.
Does it hurt?
Ne oluyor?
If we don't bandage it, it'll get infected.
Ne olmuş, kadın göçüğün içine mi geçmiş?
You'll lose your foot.
Çıkar çıkar, yardım edelim.
Just don't. Okay, it's a little better.
Hareket etmiyordu lan, kadın içinden geçmiş, içinden. De, taş içinde.
Rest for a while. And
İyi misiniz hanımefendi? Ayağınız da içinden geçmiş bu arada. Yok yapmayacağım yapmayacağım. Biz gidelim buradan. Nerede burada bir pazar? Bak orada tamirci var. Yükseltmeci. Ama bize şey lazım oğlum. Mal satan şeyden lazım. Heh o da burada. Selamun aleyküm ablacım. Sen de bulunursa papatya falan bulmak isterim ve bal var mı? Reçine, alkol, kablo, hurda diyorsun ya. Bende var mı o dediklerinden? Bana papatya lazım, papatya. Nasıl sen de bulunmaz ya? Rezalet ama yapacak bir şey yok. Can satın aldık yani. Oo bu ne lan? Buz kazma pençeleri. Aga sırf bunun ne olduğunu merak ettiğimden bin yüz seksen sekiz verebilirim biliyor musun? Elime takıp böyle fıçık fıçık Wolverine gibi, Wolverine gibi takılmaz mıyız be? Ver. Bu eşya için yer yok. Sen ne diyorsun lan? Elimizde ne olur ne olmaz diye alınmış birinci seviye silahlar var ya. Bizim silahın şeyi bitiyor. Sen bana bunu ver, ben bunu bir deneyeyim. Ya hikayeden devam etmesem ve zamanım olsa hayvan gibi para kasarım. Her şeyi üzerime çekerim de işte acelemiz var. Aga sen ev yapımı el bombası satıyorsun ya, ben bu el bombasını kesin basarım bu arada ama şu U V çubuğundan bir alayım ben. O lazım olacak gibi duruyor. Ondan sonra şu el yapım el bombasını ver. Dur bakayım şimdi basabiliyor muyuz onlardan? Çifte diye bir şey var. yüz tane hurdaya basılıyor. Bas lan, neymiş merak ettim. Ev yapımı el bombası, alkol, akü ve hurda istiyormuş. Bas bundan da bir tane. Neymiş deneyelim. Oksitleyici diye bir şey lazım abi. Oksitleyici nerede bulunur acaba? Şu ablada bulunur mu mesela? Abla da kaç kere ayağa kaldırdık ya, git gel yapa yapa. Alkol, bıçak bıçak var. Oksitleyici dediğin şeyden yok ya. Neyse şunları bir bulalım bakalım ne diyecekler ya. Yol ver kardeş.
You're Aiden? They're waiting for you.
Come on. The meeting's in the V I P room.
V I P room filan.
The mood's friendly. Like fucking Christmas at my family home.
Boşu kes de götür hadi.
Who do you think you are, you fucking liar?
Calm down, Jack. Before you pop a vessel.
This plan is total shit! Do better!
How about this? Do nothing. It's definitely simpler.
Commander, isn't it high time we put this shit before a firing squad?
Wow, the dog started barking. Guess I better behave.
All right, whoa, fellas. You brought me here to plan something, right?
Aiden, these are the V N C tower plans. Once we get the power back on, we can re-establish communication. People throughout the city will learn about our mission. They'll be able to join in and help us.
So you plan on broadcasting propaganda?
Whatever it takes to defend against the renegades. When the Butcher sees how strong we are, he'll retreat. We'll prevent war.
Yani biraz basit bir plan gibi hocam ama bir şey demek istemiyorum.
However, there are a few matters we need to take care of first. See this building? This is an electrical substation that powers the district. If we get it running, we'll be able to power the V N C tower. Our unit is already on its way.
Step one is securing the perimeter around the T V station. My men will do that. I'll head out, sir.
Of course, Rowe. Good luck.
We won't disappoint you, sir.
Yes, we'll do our best, sir.
Who asked you, Wierzbowski? Now move your ass. They're waiting on us.
The next time you speak to me like that in front of my soldiers, I'll take my knife and cut your fucking cock off!
Oh, imagine all the grieving tonsils.
Shut up!
Can we just get back to the plan? Thank you. After Jack's puppies secure the entrance, my men will bring the lamps and set up an outpost. And then, if everything goes smoothly, which it definitely will, since the plan's author is the commander-in-chief himself,
I'm warning you.
you'll turn on the elevators and ride it to the top.
And when you get to the roof, you attach the transmitter to the antenna. Got it?
Aga yani bu plan değil ki bu. Bu gidelim ve alalım dediniz sadece. Yani bir plan yapmadınız daha. Neyse anladım yani.
The entire building is powered by the electrical substation. Rowe's men will secure the perimeter with lamps. I got it.
You see, Juan? That's how you obey orders.
Or get yourself killed. But my neck's not on the line here.
See you at the T V station. It's a great day we've all been waiting for.
Yes, a great day to die.
Ya bir de bu Lavan'la mı konuşacağız şimdi ya? Söyle Lavan, ne var? Konuşmanın özetini anlatacağım ama bize oraya gitme ya da oraya git oraya ele geçir gibi iki seçenek sundu. Abicim biz bir kere bir söz verdiysek o söz tutulur. Ele geçiriyorum.
Sorry, everyone, but
It was nice knowing you. Now get the fuck out of here.
Kırıcı. Neyse abi, Lawan bize dedi ki sana ne yutturmaya çalışıyor bunlar. Bunlar savaş meraklısı filan dedi. Sakın dedi bunların dediklerini yapma dedi. Biz dedik ki bizi şuraya tırmanmamızı istiyorlarmış abi, bak şu bina. Şu V N C yazan bina var ya, şurası. Bu dedi ki sen deli misin dedi. Oraya dedi tırmanılmaz dedi. İçinde ne yaratıklar var filan dedi. Frank diye biri vardı ya, şu sarhoş olan. Gece koşucusu mu efsane mi neymiş. üç yıl önce ona da tırmandırtmaya çalışmışlar, o becerememiş. Git onunla konuş, tırmanma dedi. Ben de tırmanıyorum dedim işte. Lawan dedim, biz bir Allah'tan korkarız dedim.
Aiden, something's wrong. I lost contact with the boys at the electrical substation.
Al işte.
What's going on?
Don't know, but we have to reconnect the power. Some of our boys have already gone into the tower. There's no one closer than you. Will you check that out?
Uh, sure. I'm on it.
Nasıl en yakındaki benim kardeş? Trafo merkezinde neler olduğunu öğren. Öğrenelim öğrenelim de. Şurada da tanklar falan var ha. Muhaliflerin burada ne işi var lan? Aa, muhaliflerle muhaliflerle B M üyeleri dövüşüyor, dur. Oğlum arkada B M üyeleri var. Sen oy neyle vurdun lan? Kulağım duymadı bir ara ha. Öyle bir vurdu ki. Durun yavrum. Size karşı asıl silahımı bir çıkarayım. Gel. Yerde sürüklendim ha. Yani güzelmiş ama çok mu yakına girmem gerekiyor anlamadım. Sana ne oluyor lan? Adam ok atıyor ok. Şunu sokuvereceksin şunu ya. Şu trafo, aa burası elektrikleri getirdiğimiz bina değil mi? Bana elektrik getir diyor yani. Elektrik yok. Anladık hocam. Elektrik yok, onu da anladık. Muhalifleri ortadan kaldır mı? Şu dışarıdakileri mi diyorsun ya? Aa, onları ortadan mı kaldıracağım ya? Şunlar mı muhalif? Selamünaleyküm kardeş. Hop şak şuk. Bunu indir diye bir şey çıkmıyor mu oğlum? Evet. Deli gibi hızlı vuruyor yalnız ha, bu var ya. Gelme lan üstüme üstüme. Oy, yandan öyle yakışıyor mu? Oy. Adam sopayla vurarak öldürdü bizi ya. Şimdi can basacak malzeme yok zaten bende. Parasıyla can satın aldım yani. Öyle öyle kötü kötü düşün yani. O yüzden ölmek daha ya. Ölünce canım full doğuyor bari. Şimdi bunları gizli gizli gidip arkadan indirebiliyor muyum? Öyle bir şey varsa bir de bir gizlilik akar be. Para attım bak. Duyuyor musun parayı? Bunların bir şey duyduğu yok. Şurada biri var ama onu indiririm belki. Şunların içinde gizli miyim peki? Aa evet. Parayı duydun mu yavrum ha?
Gel gel buraya gel. Oğlum bunlar paranın şeyini falan duymuyorlar ki. <laughs> Bu o tarz bir oyun değil mi yoksa? Parayı kafasına mı fırlatacağım, ne yapayım? Abi böyle bir şey yok yalnız. Aa, cesede mi bakıyorsun lan? O kadar zekanız var mı lan sizin? He? Ah, para fırlattım yanlışlıkla F'ye basacağımı. Resmen vahşet ya. Ah tamam, şimdi bu kabloyu çıkar abim. Bu ne diyor, ben ben B miyim diyor bu. Soket B nerede peki? Şu mu lan B? Elektrik yok. Nasıl gireceğiz lan o zaman oraya? Önce A'yı mı bulacağız ya? A'yı bul, elektriği ver diyorsun ha. A peki burada bir yerde midir? Ha, umarım bu şu şuna değildir ya, bir deneyeyim. Bu bunaymış abi. Ve kapı açıldı. Burada elektrik yok diyor. Şimdi B nerede? B. Buradan bir yerden bir havalandırma geçidi falan var mıdır be? Ha? Yok mudur? Burada da yok. Bu civarda da olmadığına göre. Bunu geri takabiliyor muyum lan? Bu hem A'ya hem B'ye oluyor mu yoksa? Aynen öyleymiş ha. Ama C'ye gitmem aga diyor. C yukarıda. Burada bir diyor bak, bir. Buraya da içeriden kilitlenmiş diyor. Burada bir C var. Kesin aşağı katta vardır bir şeyler ya. Aşağı katta iki var. Bu da içeriden kilitlenmiş. En azından ikiyi bulmuş olduk. Hmm, buradan mı geçiyoruz? Buradan geçtik. Bu kaça? bire ve C'ye bağlanırım diyor galiba. Şu biri aldık. Bu aradan geçsek yetişir herhalde. Şuraya açılabiliyor mu buradan? Tamam, buradan açılıyormuş. Şimdi yirmi sekiz metre diyor. Fazla fazla yeter aga. Buna buradan verdik enerjiyi, tamam mı? Şimdi bir de iki vardı aşağıda. Şuradaki inhibitörün şeyi, elektriği gelmiş midir peki? Kapısı açılmıyordu da elektrik yok diye ağlıyordu. Hala elektrik yok diyor. Ha, burada C var. Hmm, bu şey C'ye de bağlanıyordu. C'ye bağlamamız lazım mı ama? İçeriden kilitlenmişti de abi, ikinin burada olmasına imkan yok lan.
Aiden, I really don't want to rush you, but move your goddamn ass and power up that substation.
Ha.
We're waiting.
Kardeşim aramaya arıyoruz işte.
On it.
Sus.
You're welcome.
Ha, bunun için C'ye şey ver diyor. ikiyi de oradan al diyor. C'ye vermek için de şunu şuradan açıp karşıdan C'ye götüreceğiz. Böyle uzanır mı bu sanmıyorum ama bir deneyelim. Böyle uzanmıyor. Böyle uzanır mı lan tabi. Şuradan tırmanma var mı?
Tamamdır. Bak şimdi buna verdik ya enerjiyi. Burası açıldı. Burayı açtık. Bu ne lan? Ha, şöyle olsa, böyle olsa. Ben bunu neye göre ayarlayacağım ki? sıfır, seksen, altmış. Oğlum nereden bileyim lan? Not. Kasa şifresi. Kasa şifresi ne diyor? Pi sayısının yaklaşık değeri. Bu adam ne bilsin pi sayısının yaklaşık değerini abi. Adamın telefonu mu var? Ama benim var. otuz bir kırk bir elli dokuz olması lazım aga. Hemen deniyoruz. Lan nasıl? Oğlum üç virgül on dört bin yüz elli dokuz işte. otuz bir kırk bir elli dokuz. Ne yapayım istiyorsun ya? otuz bir kırk sıfır sıfır mı yapayım? Ne yapayım? Lan başlarım senin şeyine ya. Şunu ver bana. Direkt en aşağı kata bizi uçuran bir şey var mı buradan? otuz dokuz metre buradan yetişmeyebilir oraya. Saat de gece oluyor. Suya düştüm suya. Gözünü seveyim. Suya düşünce can gitmez. Ulan elektrik çarpıyor lan. <laughs> Ya yukarıdan canım doluyor mu diye bakıyordum. Bir baktım azalıyor. Amanın dedim. Ya abi bana baştan yaptırtma bunu ya. Lütfen ya. Heh tamam oldu. Trafoyu çalıştırdık şimdi.
The power's certain. Thanks for the help, P K Dog. Now, be a good boy.
Tip ne lan böyle?
Get lost.
No, it's time for you to leave.
Bizim adam da karizma bu arada ha.
Or else.
Tam cool cool konuşmaya başladı.
Was that a threat?
İlk geldiğinde bir ezikti de.
Mm. I'm shaking in my steel toe boots. Fellas. <laughs> Think he'll squeal like a stuck pig like his buddies did? Let's check and see.
Görelim. Bu yumruk yiyerek dövüşe başladığımız on beşinci sinematik oldu. Ya şu ittirmeleri var ya Allah. Gel diğeri nerede diğeri? Yukarıda benim mi bekliyor? Ok yok ok. Ya oğlum bak. <laughs> Yakaladı, az daha yakalıyordu beni ha. Vur.
Ne oldu kardeş? Hayır ne oldu? Şimdi ben senin okçu arkadaşını buradan koşa koşa yakalamayacak mıyım ha? Ha? Seni ben yakalamayacak mıyım seni ben? Allah Allah. Afet zedelere ver, barış muhafızlarına ver diyor. Bak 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 bak. Barış muhafızlarına veriyorum. Ne olacak merak ediyorum abi.
Hey, Rowe, it's all powered on.
I thought our chances against renegades were pretty good.
Rowe?
But now... Raynor's not so sure.
You receiving?
Are we receiving? Everything's shining like a fucking Christmas tree over here.
<sighs> Is everyone all right?
Yeah, boys are going deeper into the building. The area will be secured soon. Haul your ass over here. Time to do some climbing.
There are rumors about
Ha, bana köpekmişim gibi davranıyorlar. Bu bir hoş değil. Ama yapacak bir şey yok artık ya. Kardeşimiz için işte. Buranın girişi nerede kardeş?
Rowe's already waiting for you, Pilgrim.
O nasıl pilgrim diş lan? Ha? Hakaret mi ettin sen bana? Ha? Cık. Adamların işini yapıyoruz, bir de bir tavırlara bak ya.
Bit of electricity really brightens the place up.
But the fucking elevators are still stuck. Power's not getting to them, it seems.
The building's been switched off for years, right? We need to check the electrical relays.
Well, ain't you a fucking genius? The boys are in the dark zone already working on it. They're trying to locate the power distribution room in the smaller tower connected to this one. And they're setting up the lamps you got us to secure the surrounding areas. When my men switch on the elevators, we just go up and... Oh, fuck me. It's Rowe. Power's out again. Command says the substation is online and working five by five. It must be here. Leon, we have a blackout in the main hall. You?
Affirmative. We're in the dark again.
God damn it. Get out of there immediately. You got that? Leon.
We're still looking for...
Just leave it and get out, now. Leon! Leon! Fuck. I have to get to them.
I'm with you.
They split up between corridors A and B. I'm taking A. You go through the recording studios.
I'm on it.
Good. If you're there before me, just get them out before the dark gets too dark. And watch your back. We have no use for dead meat. Leon, hold on. We're coming for you.
Çok emir almaya başladık, çok.
This way, Aiden. Corridor B. Good luck.
I'm gonna need it, huh?
Take this. You're gonna need it more than me, bro.
Hmm, çıkalım aga çıkalım. Şuraya tırmanacağız. Oraya tırmanacak yer nere? Şura mı? Buradan devam devam. Şu lavaboda bitmiş olan iğrenç mantarı aldıktan sonra devam. Aa bak bu açılır normalde ha bak. Böyle oyunlarda da bu ne oluyor lan? Bırak lan şurayı. Oğlum bırak, iyice maymun oldu bu da ha. Aa zombiler de mi var içeride? Harcamadığımız bir savaş becerimiz varmış. Yukarıdan atlayarak düşmanların başını ez diye bir şey var. Daha fazla hasar ver var. Daha fazla hasar ver alalım ya.
Aha arada bir zombi var lan, hareket hareket ediyor. Ha iki tane var onlardan. Oğlum bu ecel lan. Agacım ben evime dönüyorum, evime. Çekilin. O neymiş ya? Uyandırdık mı şimdi hepsini? Uyanmış bunlar. Oğlum bunların hepsi uyanık uyanık. Bak bu adam uyanık geliyor bak. Ecel oradan geliyor bak, ecel geliyor. Koş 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 koş. Geliyor mu lan peşimden? Şu ecel mi? Of nasıl geliyor var ya. Gel lan gel. Hadi gel. Bağırma gel. Bırak lan şunu, bırak bırak aşağı atla. <laughs> Aga bu. <laughs> Gele, gelemiyorlar da bunlar orada duruyor ki şimdi ben nasıl geçeceğim? Bunları öldürebiliyor muyum acaba ya? Dövüşe dövüşe ölür, ölür mü bunlar? Orada duruyorsunuz mu şimdi? Oğlum bunlar gelmiyor da bak buraya. Ben oraya çıkamıyorum da. Aşağı düştü bu manyak. Ne olacak şimdi? Deli deli hareketler yapıyor. Diğeri de oradan beni izliyor. Oğlum iki tanesi var. Beni izliyor. Bir tanesi geri çıktı bak. Gel. Ay, oğlum bir şey de tükürüyor ha. Hayır bir aşağı in sen. Aşağı in. Aşağı in. Bir şey konuşacağız. Gel. Gel senin ben burada bir keseyim seni ben. Ha? Sen yukarı çıkamıyorsan ha? Ha ne oldu lan? Ne oldu? Adam mı oldun ha? Ha? İn aşağı in gel. Oo. Manyak etti kendini. Gel gel. Ha? Köşeye böyle sıkıştırırım sizi böyle. Kaçamazsın kaçamazsın. Ha, çık oraya çık. Diğeri nerede? Diğer arkadaşın nerede? Aşağıda bekliyor bak, ruh hastasına bak. O ölmüş mü lan orada? Ölmüş, kapıya sıkışmış manyak. Ya oyun beni bir sal şuradan, aşağı inmek istiyorum ya. Şu kapıyı aç. <laughs> Şimdi lootlayacağım şunu, kapıyı aç. <laughs> Bacağı kalmış burada, bacağı. Şu bacak kalmış. İğrenç de bir şey. Şimdi diğerleri. <laughs> Arkadaş. Diğerleri burada mısınız? Nereye gittiniz lan? Sizi buraya çekme taktiği iyiymiş ya. Nereye gittiniz oğlum? İşte ecel. Aa bunlar gitmiş herhalde. Arkamdan bir yerden çıkma. Ha orada bak, orada. Orada gel. Gel gel gel. Gel ecel kardeş gel.
Geçmeye çalışıyor. Salın geçsin adam, salın. Lan nereden geldiğimi unuttum ya. Geleceğim mi? Gel. Gel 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 gel. Hop. Vallahi yakaladı beni ama. Evet. <laughs> Evet abi, şimdi nasıl tak diye buradayım. Burası neresi gibi sorular aklınızda olabilir. Şöyle, ben şu eceli şimdi köşeye sıkıştırıp kesmiştim ya. Ondan sonra abi ne olduysa benim ekran kaydı durmuş. Oradan sonrasını kaydetmemiş. Yani muazzam bir şekilde üç tane eceli köşeye sıkıştırıp fıçık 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 kesmiştim ben. <laughs> Ama oraları almamış. <laughs> Sonrasında bir şey yoktu zaten. Orada aradan geçtim. Başka bir yere gittim. Sonra şu elektrik şeyleri vardı ya. Trafoları açarken bir tane şeyi alıp öbürüne bağla falan. Ama bu güzeldi yine. Su altından mu altından geçip öyle elektrikleri birbirine bağladım. Leo da şunun arkasında yerde yatıyordu. İşte öyle yani. Bu buraya geldik bir anda. Çok da mühim bir şey değildi yani. Sadece elektriği açtım ondan sonra. O aynı taktikle kestim zaten hepsini. Değişen bir şey de yoktu.